Allahü Teala mahşerde kıyamet koptuktan sonra hesap kitap başlayınca önce hayvanları alacak hesaba. İnsanlar seyredecek böyle. Hayvanlar birbirleri arasında olan hakları dahi birbirlerinden alacaklar. O sokakta gördüğünüz arasında böyle kış deyip tekme attığınız kedi de hakkını alacak. Kendi aralarında da alacak, insanlardan da alacak. Kendi hayvanlar birbirindeki haklarını da alacak, insanlardan olan haklarını da alacaklar. Ve işleri bittikten sonra Allah'ımız emredecek. İş bittikten, hesaplaşma bittikten sonra künte turab edecek. Toprak olun gidin. İşte o zaman kafirler bu manzarayı görünce ah diyecek. Keşke ben de toprak olsaydım. Ya leyteni küntü turabe. Toprak olsaydım da bu hayvanlar gibi bir hesaba düşmeden yok olup gitseydim. Ahiretteki hesap tahmin ettiğimizden, aklımıza geldiğinden, hocalardan dinlediğimizden çok daha dehşetli.